Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere parmak yediren muhteşem bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Yapımı oldukça basit ve kolay, lezzeti çok güzel oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. Tavamızın tabanına bir miktar sıvı yağ alıyoruz. Yemeklik olarak doğramış olduğum kuru soğanları güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavurmuş olduğumuz soğanların içerisine yüz gram kıyma ilave ediyorum. Orta yağlı ya da yağlı bir kıyma tercih ederseniz çok daha lezzetli ve güzel olacaktır. Ben genelde kuzu kıyma tercih ediyorum bu kahvaltılığı hazırlarken. Soğan ve kıymayı güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavrulmuş olan kıyma ve soğan üzerine bir tatlı kaşığı kekik, olmazsa olmazı mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Yarım tatlı kaşığı toz biber ilave ediyorum. Pul biber de kullanabilirsiniz isterseniz. Güzel bir şekilde harmanlayalım. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kişi sayısına göre yumurtayı artırıp azaltabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Karıştırmadan da bırakabilirsiniz. İsterseniz karıştırabilirsiniz. Tuzunu serptikten sonra bizim çocuklar e, tüm bir şekilde sevmedikleri için ben yumurtaları karıştırıyorum. Altından üstünden almadan hafiften karıştırırsanız çok daha güzel olacaktır. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Çıtır çıtır ekmekle muhteşem bir kahvaltılık oluyor. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanları şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.